Evet arkadaşlar, geldik Candida auris'e. Candida auris'i bu dönem notu aldık. Gerçekten ilginç bir Candida ve bu aralar TUS'ta gelmesini bekliyoruz. Zaten biz not alır almaz bir önceki diş hekimleri uzmanlık sınavında da soruldu. Niye önemli Candida auris? Daha önce hep Candida albicans'ı biliyorduk. En çok enfeksiyon yapan Candida diye soruluyordu ama son yıllarda her şeye dirençli, doğru dürüst antifungal veremediğimiz, daha tehlikelisi sağlık personelinden kaynaklanan salgınlar başladı. Ve bu salgınlar tüm dünyada yayılıyor. Allah korusun böyle devam ederse dünyadaki en ünlü kandidalardan biri auris olacak. Yoğun bakım ve beklediğimiz soru şöyle bir şey olabilir. İşte yoğun bakımlarda son zamanlarda salgınlara neden olan, sağlık personelinden kaynaklanan salgınlara neden olan ve birçok antifungale dirençli olan diye de gelebilir. Veya soruda birçok antifungale dirençli olan Candida auris'in tedavisine ne verilir? Ekinokandin verilebilir diye de sorulabilir. Bakalım gerçekten bu soruyu tutturduk mu? Merakla bekliyoruz. Eli kulağındaki sorularımızdan bir tanesi Candida auris.